Sevdiği değerli malları infak etmek bölümü. Önce birkaç ayet-i kerime zikrediliyor. Sonra hadisler zikredilecek inşallah. Estağfirullah. Len tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Ali İmran suresi doksan ikinci ayet-i kerime. Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça en iyiye, iyiliğin kemaline, hayrın kemaline eremezsiniz. İyiliğin, iyiliğin de dereceleri var demek ki. Kemal hali bir dediğimiz kemal haline ulaşmak için insan sevdiği şeyleri de Allah yolunda infak etmesi gerekir. En iyi diye tercüme ettiğimiz bir kelimesi hayrın ve iyiliğin en mükemmeli. Allah'ın rahmeti, rızası ve cenneti gibi manalara gelmektedir. Bu kelime imanın en mükemmeli, ibadetin en güzeli, ahlakın en yücesi olarak da açıklanmaktadır. Bakara suresi yüz yetmiş yedinci ayetinde en iyinin ne olduğu kısaca böyle ifade edilmektedir. Demek ki bir kimsenin en mükemmeli yakalayabilmesi için sadece iman etmesi yetmez. Hem iman etmesi hem de sahip olduğu imkanların içinde en çok sevdiklerini Allah yolunda harcaması gerekir. İman olacak, ibadetler olacak, ahlakı güzel olacak. Bunları tamamlayan, bunları destekleyen en önemli husus da demek ki infak etmek. İnfakın da ileri bir boyutu olacak, yani sevdiklerini bile infak edebilecek. Sevdiği maldan ne kadar fazla verirse yaptığı hayır o kadar makbul olur. Bir insanın sahip olduğu imkanlar mal ve beden gücü gibi maddi varlıklar veya ilim ve nüfuz gibi manevi şeyler olabilir. Cenab-ı Hak bir kimseye değerli olarak ne vermişse onun bu ilahi bağışları, nimetleri Allah yolunda ve din uğrunda çekinmeden sarf etmesi, kullanması hem bir kulluk borcu hem de verilen nimetin şükrüdür. İkinci ayet-i kerime Ya eyyühellezine amenu enfiku min tayyibati ma kesebtum ve mimma ahracna lekum minel ard ve la teyemmemul habise minhu tunfikun. Ey iman edenler! Kazandıklarınızın ve rızık olarak size yerden çıkardıklarımızın iyisinden, temizinden fakirlere verin. Ama değersiz şeyleri vermeye kalkmayın. Kendiniz size verildiğinde böyle gönül hoşluğuyla alabileceğiniz şeyleri verin. Size verildiğinde gönül hoşluğuyla alamayacağınız, gözünüzü yumacağınız, yüzünüzü çevireceğiniz, memnuniyetsizlik ifade edeceğiniz şeyleri siz de fakirlere vermeyin buyuruyor Cenab-ı Hak. Ayet-i kerime ticaret mallarından, elinize geçen nakit paralardan ve size yerden, denizden çıkardığımız ekinlerin, meyvelerin, maden ve hazinelerin en iyi ve değerlisinden Allah yolunda harcayın demektedir. Enfiku min tayyibati ma kesebtum, kazandıklarınızın temiz ve helal, hoş olanlarından ticaret.
Ve mimme ahracna lekum minel art, ve yerden sizin için çıkardıklarımız. Yani yerden çıkan ziraat mahsulleri, işte denizlerden çıkan madenler, e, deniz e, mahsulleri, yerden ve denizden çıkan madenler, yerden yerden deyince bunların hepsi dahil oluyor. Bunların helalinden infak edin. Zekat ve sadaka vermeyi emreden ayetler nazil olmaya başlayınca bazı sahabiler hurma salkımlarını getirdiler. Fakirler yesin diye Mescid-i Nebevi'ye astılar. Bazı Müslümanlar da sadaka olabileceğini zannederek döküntü ve bozuk hurmaları getirdiler. Bir dal, hurmada bir dal görüyor ki ya zayıf, böyle cılız kalmış, olmamış. Ya bu zaten çok olmuyor, bunu götüreyim bari sadaka olsun diye onu getirip mescidin duvarına asıyor, yensin diye. Efendimiz de onu görüyor, onlara dokunuyor. Diyor ki bu kurtlanmış, zayıf hurmaları buraya fakirlere getiren insana kıyamet gününde bu şekilde e, hurmalar yedirilecek buyuruyor. Ve kendiniz yemediğiniz şeyleri fakirlere vermeyin. Güzel şeylere infak edin. Malınızın orta hallisinden infak edin diye e, nasihatta bulunuyor. Bugün de bu tür insanlar var. İşte evinde bazı eşyalar e, kalabalık ediyor, yük oluyor. Şu bir evden gitsin diyor. Ne yapalım? İşte bunu bir fakire verelim. İşte çevresinden birisine diyor ihtiyacın varsa bizde bir eşya var, onu al. Hem evini rahatlatmak istiyor, hem tabi bunu rahatlatırken nakliye parasından da kurtulmak istiyor. Birisi gelip alsın. Hem taşıma zahmetinden de kurtulmak istiyor. Birisi bunu taşısın. Böyle insanlar da çok oluyor maalesef. Bu hoş bir şey değil. Bunu ne Allah kabul eder, ne kulları, ne melekleri. Boşuna insan kendisini kandırmış olmasın. O kendine göre çok akıllı gibi hem dünyası rahatlıyor hem sevap kazanmak istiyor ama o kadar akıllı olmak da e, dünyada çok iyi değil yani. Böylece adi mallardan, haram kazançlardan verilen zekatın ve sadakanın kabul olmayacağı anlaşıldı. Ayet-i kerimenin devamında şayet size verilecek olsa bilerek al- almayacağınız şeyleri siz de başka, başkasına vermeye yeltenmeyin buyuruluyor. Zekat ve sadaka Allah'ın rızasını kazanmak için verilir. Allah'ın rızası adi ve değersiz şeylerle nasıl kazanılabilir? Onun rızası ancak temiz ve değerli şeyler verilerek elde edilebilir.